Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde BEŞİKTAŞ ile Kayserispor karşı karşıya. BEŞİKTAŞ 5. turda Altay'ı 1-0 ve son 16 turunda Göztepe'yi penaltılarda 3-1 mağlup edip yarı finalde Kayserispor rakibi olmuştu.
Herkes sözlerini 54 yıldır.
Kayserispor ise son 16 turunda Fenerbahçe'yi Ramazan Civelek'in 90+4'teki golüyle 1-0 geçmişti ve yarı finalde rakibi BEŞİKTAŞ olmuştu. Bakalım çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Artık videoya geçelim. Atlama. Miguel Lopez. Lopez. Lopez'den Carlos Mane'ye doğru. Mane. Vida karşısında can alamadı orada. Kıvırzic.
Değil mi?
Kıvırzic. Kıvırzic maça iyi başladı. Kayserispor ama Vida. Alex Teixeira Mensah. O da eski takımına karşı oynuyor Mensah. Eski Beşiktaşlı ve Fernandes. Fernandes de eski takımına karşı oynuyor. İki eski Beşiktaşlı, biri Mensah, biri de Fernandes. 2011, 2012, 2013, 2014 yıllarında Beşiktaş'ta oynamıştı Fernandes. Şimdi Alex Teixeira. Alex Teixeira. Miguel Lopez'e kaldı top. Alex Teixeira orada pas atmasa gole gidecekti ama Kayserispor'a verdi topu Alex Teixeira. Batshuayi Fernandes koşuyor. Manuel Fernandes, Rachid Ghezzal. Ghezzal. Ghezzal gitti. Ghezzal. Ghezzal ve serbest vuruş kararı. Pjanic. Miralem Pjanic geliyor topun başına. Pjanic. Pjanic kaleye gönderdi Pjanic.
Niye bağırıyorsun yenge?
Pjanic. İşte Pjanic böyle gönderdi ama out. Lung. Kale vuruşunu kullandı. Lung. Fernandes mi alacak Teixeira mı? Alex Teixeira. Teixeira Larin'e. Larin. Larin. Larin Batshuayi koşuyor. Batshuayi offside. Offside zaten offside olacağı belliydi. Biz de offside olacak zannediyorduk. Yasir Subaşı. Carlos Mane Joseph aldı topu. Joseph da Souza. Fernandes'e gelmedi top. Alex Teixeira. Alex. Alex gidiyor. Alex Teixeira. Alex Teixeira. Alex Teixeira gidiyor. Alex Teixeira. Alex Teixeira. BEŞİKTAŞ 1-0 önde. Top ağlarda. Alex Teixeira. BEŞİKTAŞ 1. Kayserispor 0. Gol Teixeira. BEŞİKTAŞ Kayserispor karşısında Teixeira'yla 1-0 önde. İşte Alex Teixeira böyle gitti, vurdu ve kaleci Lungu mağlup etti Beşiktaş. Vodafone Park'ta Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde Vodafone Park'ta 1-0 önde Kayserispor karşısında. Beşiktaş 1, Kayserispor 0. Alex Teixeira. Dakika 28'de geldi gol. Fernandes, Kolevetsios, Campagnaro, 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 Kayserispor atak Campagnaro, Kıvırzic, Rıdvan aldı topu, Rıdvan Yılmaz, Joseph'e, Joseph, Joseph de Souza, Joseph Gezal koşuyor topa. Attamah mı Gezal mı? Gezal daha yakın topa ama yetişemiyor taç Kayserispor'un. Miguel Lopez, Manuel Fernandes. Fernandes gidiyor. Fernandes gönderdi Mane. Carlos Mane. Mane. Kıvırzic koşuyor topa. Kıvırzic. Kıvırzic orta yapıyor. Mehmet Thiam'a gelmedi. Thiam'a alamadık. Larin. Larin gitti. Larin gidiyor. Larin. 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 Batshuayi. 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 Batshuayi karşı karşıya 2-0. Batshuayi. Michy Batshuayi. Beşiktaş Batshuayi ile farkı 2'ye çıkarıyor. Beşiktaş 2, Kayserispor 0. Gol Batshuayi. İşte Larin Batshuayi böyle vurdu karşı karşıya ve Lungu mağlup ediyor Beşiktaş. Batshuayi ile 2-0 önde. Michy Batshuayi. Maçta durum 2-0.
Alo.
Fernandes şimdi Kolovetsios.
Merhaba Hasan abi, iyi akşamlar.
Beşiktaş 44'te 2-0 önde.
Görüşemedik işte Hasan abiyle.
Campagnaro.
Geçen hafta bir toplantı var dedi.
Kıvırzic.
Ben gidemedim, müsait değildim.
Kıvırzic, Pjanic. Miralem Pjanic.
Göremedim daha da. Haberim var, söyleyeceğim o sana.
Pjanic'in pası Teixeira'ya.
Gene görüşecek bilmiyorum.
Alex Teixeira. Batshuayi koştu. Kolovetsios.
Ararım olmazsa ya bir daha.
Kolovetsios. Miguel Lopez. Miguel Lopez ve ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Beşiktaş 2, HES Kablo Kayserispor 0.
Tamam.
Ziraat Türkiye Kupası mücadelesinin çeyrek final mücadelesinde Beşiktaş Kayserispor karşısında 2-0 önde.
Hadi ya.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak?
Ben bir daha arayayım onu. Hasan abiyle görüşeyim bari de. Tamam abi. Hasan abi ben dönerim sana ararım. Tamam.
Ve ilk düdük sesi ikinci yarı başladı.
Görüşürüz, haber veririm ben.
Kayserispor başlıyor. Fernandes. Kolovetsios.
Kolevetsios'tan Campagnaro'ya. Campagnaro. Campagnaro yanında Fernandes ama top Carlos Mane'ye doğru. Mane. Mane Can'da kaldı top. Can gidiyor. Can Bozdoğan. Can'ın pası Pjanic'e. Miralem Pjanic. Pjanic gitti. Pjanic'e geliyor Beşiktaş. Pjanic. Pjanic sıyrıldı. Pjanic. Pjanic. Pjanic'ten Ghezzal'a. Ghezzal. Ghezzal. Raşit Ghezzal orta yaptı. Larin kafayı vuramadı. Yasir. Yasir gidiyor. Yasir Subaşı pasını verdi Thiam'a. Mehmet Thiam. Kayserispor geliyor Thiam'la. Mehmet Thiam. Thiam gitti. Kayserispor ata. Yukatel Kayserispor geliyor. Mehmet Thiam. Thiam gitti. Top hala Thiam'da. Mehmet Thiam. Thiam. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam gidemiyor. Kaptırdı topu Thiam. Mensah koşuyor. Josef de Souza. Larin'e. Larin. Larin koşuyor. Larin de çıkıyor Beşiktaş. Larin. Larin gitti. Üçüncü gol şansı Beşiktaş için. Çeyrek final mücadelesinde Larin. Larin. Larin gol mü gelecek ama Attamah. Attamah uzaklaştırabildi. Alex Teixeira. Alex. Thiam vardı karşısında. Mehmet Thiam alamadı ama Alex Teixeira. Manuel Fernandes. Fernandes Kıvırzic. Kıvırzic. Campagnaro. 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 Carlos Mane. Carlos Mane gidiyor. Mane de top. Mane. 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 Mane vurdu Ersin. Ersin'in adını ilk defa duyuyoruz. Ersin Destanoğlu. Ersin. Ersin'den uzun bir top Larin'e. Mensah mı Larin mi? Bernard Mensah alamadı. Rozge. Rozge hızlı çıkacak Beşiktaş. Josef de Souza. Joseph. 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 Joseph Batshuayi alamadı. Yasir Subaşı. Yasir'den uzun bir top. Mane'ye Mane. Vida aldı topu. Vida Can'a şimdi Can. Can Bozdoğan. Can. Can'ın pası Pjanic'e. Miralem Pjanic. Pjanic. Pjanic'ten Teixeira'ya. Alex Teixeira. Alex Teixeira. Batshuayi pas bekledi orada. Teixeira. Alex Teixeira. Batshuayi. Mişi Batshuayi ama Batshuayi için bayrak havada. PES 2013'te offside yakalanan en çok oyuncu Batshuayi çok offside yakalanıyor ve Kayserispor'da Campagnaro çıkıyor. Gavranovic. Gavranovic oyunda. Kıvırcık çıktı. Emre Demir giriyor oyuna. Carlos Mane. Carlos Mane. Emre Demir'e şimdi. Emre. Emre Demir. Emre Demir. Gavranovic'e. Gavranovic. Gavranovic koştu ama Ersin. Artık yarı finale çok yakın Beşiktaş.
Yarı finale hazırlanıyor Beşiktaş artık. Batshuayi mi? Mensah mı? Bernard Mensah. Mensah, Mensah ve maç bitti. Beşiktaş yarı finalde. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde Beşiktaş Kayserispor'u Alex Teixeira ve Batshuayi'nin golleriyle 2-0 mağlup ediyor ve tur atlıyor. Yarı finale yükseliyor. Dünkü Trabzonspor Antalyaspor maçında müthiş bir simülasyonda penaltılara gitmişti ve penaltıları Trabzonspor 6-5 kazanmıştı ve ilk yarı finale çıkan Trabzonspor olmuştu ve ikinci yarı finale çıkan Beşiktaş oldu ama gerçekte bunlar olmayabilir çünkü bunlar sadece bir simülasyonda oldu. Beşiktaş PES 2013'te tur atladı. Beşiktaş yarı finalde simülasyonlarda normalde hiç gol yemiyor ve yine hiç gol yemedi. PES 2013 simülasyonları Beşiktaş'a ne beraberlik olarak gol yediriyor ne de mağlubiyet olarak gol yediriyor. Sadece gol attırıyor. Gol yemeden kazanıyor Beşiktaş ama neden böyle oluyor anlamıyorum. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde Vodafone Park'taki maçta Beşiktaş kazanıyor. Beşiktaş yarı finalde Ziraat Türkiye Kupası'nda bakalım çarşamba günü ne olacak? Skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Bu da zaten bir oyun. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesine yarı finale çıkan Beşiktaş oldu PES 2013 simülasyonunda. Dün de Trabzonspor oldu. Bakalım salı günü Trabzonspor, Antalyaspor ve çarşamba günü Beşiktaş Kayserispor maçı ne olacak? O zaman biz de artık videomuzun sonuna gelelim ve aranızdan ayrılalım.